Tarım Analiz'e hoş geldiniz. Ben İrfan Donat. Tarımsal üretim tarafını konuşuyoruz. Bugün de birazcık ihracat tarafına bakalım istedik. Çünkü nihayetinde bu üretimin bir şekilde tüketilmesi gerekiyor. Sadece iç pazar yeterli olmuyor. 2015 yılındaki <clears throat> Rusya kriziyle başlayan süreç, işte Orta Doğu tarafındaki konjonktür, üretici kadar ihracatçı tarafında tarım sektöründe olumsuz etkiledi. Bir tabloyu baştan konuşmak üzere ve bundan sonraki süreci değerlendirmek üzere Uludağ Yaş Meyve Sebze İhracatçılar Birliği Yönetim Kurulu üyesi, aynı zamanda MÜSİAD Bursa Şubesi Gıda Tarım ve Hayvancılık Sektör Kurulu Başkanı Murat Bayazıt bizimle birlikte. Siz de sorularınız ya da yorumlarınız varsa @bloombergHT adresinden bize gönderebilirsiniz. Murat Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Şimdi siz hem alaylı hem mektepli tarafı gibi de geldi bana. Çünkü sizin titrinize baktığım zaman ziraat ve gıda yüksek mühendisliği tarafı da var.
Evet.
Hem de yıllardır gıda tarafında işin içindesiniz.
Doğru.
İhracat tarafında 2015 zor bir yıldı. Diğer sektörler açısından da öyleydi. Tarım sektörü açısından da aynı şekilde. 2016'da yine bir belirsizlik devam ediyor. Siz tabloyu nasıl görüyorsunuz ve bu yıl için beklentiler ne yönde? Oradan başlayalım isterseniz.
Teşekkür ederim. Öncelikle böyle bir programa davetiniz için ayrıca teşekkür ederim. Bildiğiniz üzere sizin de söylediğiniz gibi 2015 yılı ihracat açısından genelde bütün sektörlerde sıkıntılı bir dönemdi. Özelde de özellikle yaş meyve sebze tarafında yaşadığımız Rusya krizi sebebiyle her ne kadar Aralık ayında çok fazla hissetmesek de bu yılın sonlarına doğru ciddi şekilde hissedebileceğimiz bir sıkıntıyla karşı karşıyayız. Şöyle ki normalde Türkiye'nin toplamda yaş sebze meyve ihracatı şu anda 2 milyar 300 milyon dolar seviyelerinde seyrediyor. Ama en son Ziraat Mühendisleri Odası'nın da yapmış olduğu araştırmada da ortaya konulduğu üzere 2015'in Aralık ayından 2016'nın Mart ayına kadar olan dönemde 350 milyon dolar gibi bir ihracatta azalış söz konusu. Tabii bu gün geçtikçe de artıyor. Dolayısıyla şu aşamada özellikle Rusya başta olmak üzere yaş meyve sebze ihracatında, özellikle de narenciye ihracatında bir sıkıntı yaşıyoruz. Bununla ilgili olarak tabii ki bir takım önlemler alınmaya çalışılıyor ama buradaki yapılabilecek en güzel şey tabii ki alternatif pazarların bir an önce devreye alınması lazım.
Bu konuda var mı çalışmalar?
Bu konuyla ilgili ciddi çalışmalar yapılıyor aslında. Gerek ticari heyetler vasıtasıyla gerekse İhracatçılar Birliği vasıtasıyla çok ciddi çalışmalar yapılıyor. Tabii bunların yansımaları bir an önce çok kısa zamanda olması imkansız. Zaman alacak şeyler. Çünkü müşteri çok kolay kazanılmıyor. Çok kolay kaybediyorsunuz ama geriye kazanmak çok zor. Ciddi de bir zamana ihtiyacınız var. Bu amaçla güzel bir haber verebilirim size. En son Antalya'daki G20 zirvesinde de imzalandığı üzere Çin Halk Cumhuriyeti'ne Türk kirazının ihracatının önü açılmış durumda. Bu aslında baktığınızda çok güzel bir haber. Eğer Çin'le olan ilişkilerimiz bu anlamda iyi götürürsek, ihracatta herhangi bir sıkıntı yaşamazsak, verdiğimiz ürünlerde kalite problemi yaşamazsak ciddi şekilde ihracat olabilecek bir pazar Çin Halk Cumhuriyeti. Öte yandan işte Bursa'da biliyorsunuz bazı ürünler ihracatta çok şanslı olduğumuz ürünler. Bunların başında Bursa'nın siyah inciri geliyor. Bursa'nın siyah inciri hakikaten ülkemiz için paha biçilmez bir değer baktığınızda. Uludağ İhracatçılar Birliği olarak da bizim çok önemsediğimiz bir konu bu. Geçen yıl işte 15-16 bin ton civarında bir ihracat söz konusu oldu. Bunun ekonomiye de girdisi nereden baksanız 45-50 milyon dolar gibi bir rakama tekabül ediyor. Bunun yanı sıra Uludağ'ın meşhur çileği de var. Bunu ileriki zamanda konuşacağız yine sizinle. Kısaca söylemek gerekirse bizim şu anda başta Rusya olmak üzere ihracat pazarlarında sıkıntılar yaşıyoruz. Bunların aşılmasıyla ilgili de el birliğiyle bir mücadele veriliyor. İyi haberler de var. İnşallah sonuçlarını kısa zamanda alacağız bunların.
Peki bu alternatif pazarlar noktasında Çin'i saydık. Hani en azından bir kiraz iyi haber olarak geldi. Bunun devamı olarak alternatif başka hangi pazarlar var? Asya pazarında yine böyle bir atıyorum Japonya'sı ya da benzer ülkeler var mı? Ya da Avrupa'daki durum nedir? Biraz da o tarafa bakmak gerekirse.
Uzak Doğu tarafında diğer çalışmalar şöyle. Japonya ile bizim geçmişte başladığımız bir tek üründe bir ihracatımız vardı. Greyfurt'tu. Şimdi limonla ilgili çalışma başlıyor. Başladı daha doğrusu. Bunun da ihracatının önü açıldı. Aynı şekilde Güney Kore ile ilgili güzel çalışmalar var. Dolayısıyla Uzak Doğu pazarında önümüz açık gözüküyor. Tabii ki Orta Doğu tarafında da sadece Rusya'yı saymamak lazım. Komşularımızdaki sıkıntılar ihracatımızı ciddi etkilemiş durumda. Bir Suriye pazarı bizim için yaş meyve sebzede çok büyük bir pazardı. Aynı şekilde Kuzey Irak pazarı son dönemde birazcık da politik sorunlardan ötürü bizim ihracatımız o bölgede de sekteye uğradı. Daha aşağı bölgelerde işte Suudi Arabistan'la son dönemdeki iyi ilişkilerimiz sanıyorum bu anlamda ihracatımıza da olumlu katkı yapacak gibi duruyor. Avrupa tarafına gelince Avrupa zaten bizim şu anda en fazla ihracat yaptığımız pazarların başında geliyor. Başta Almanya, İngiltere, İtalya olmak üzere. Ama Avrupa tarafında bir takım handikaplarımız var. Bunların başında navlun maliyetlerinin çok yüksek olması var. Bu tip durumları eğer bertaraf edebilirsek, işte devletin vermiş olduğu bir takım destek kalemleri var. Bunları daha düzenli, daha regüle hale getirebilirsek tahmin ediyorum Avrupa pazarında da bir miktar daha artış sağlayabiliriz şu aşamada.
Destek noktasında beklenti ne? Yani şu anda verilen desteğin arttırılması anlamında mı yoksa ek destek Beklentisi var mı?
Şimdi tabii destek çok geniş bir konu. Yani saatler alır bunu konuşmak ama kısaca söylemek gerekirse bizim en büyük handikapımız İspanya, Polonya gibi ülkelerin karşısında navlun maliyetlerimizin çok yüksekliği geliyor. En büyük sıkıntımız bu.
Bu rekabet avantajımızı yitirmemiz anlamında.
Aynen öyle. Bugün şöyle söyleyeyim, soğutuculu bir tırın Türkiye'den Orta Avrupa'nın herhangi bir şehrine gitmesi minimum 3000-3500 euroya tekabül ediyor. Bu da 20 tonluk bir tırda 15 kuruş sadece navlun maliyetine sebebiyet veriyor. Baktığınızda işte bir Polonya'nın, bir İspanya'nın aynı şekilde pazara yakınlığı bizim karşımızda ciddi onları avantajlı hale getiriyor. Öte yandan maalesef özellikle vurgu yapmak istediğim bir konu daha var. Hava yoluyla meyve sebze taşımacılığında biz çok çok gerilerdeyiz. Bugün İngiltere'ye mesela pazara girdiğinizde, süpermarketleri gezdiğinizde raf ömrü 1-2 gün olan ürünleri görüyorsunuz. İşte Şili'den yaban mersini geliyor. Costa Rica'dan ananas geliyor. Bunlar hava yolu taşımacılığının çok etkin olmasından ötürü bir anlamda bizim de bir handikapımız olarak karşımıza geliyor. Bursa gibi tarımın çok gelişmiş olduğu bir bölgede bugün havaalanının olmaması aslında sadece yolcu taşımacılığı değil, bu anlamda ticaretimizi de çok ciddi olumsuz etkileyen unsurlardan bir tanesi. Bu söylediğim navlun ve teşvik noktasında tekrar bir gözden geçirmekte fayda var diye düşünüyorum. Bir de tabii ki bu teşvikleri biz verirken bazı ürünlere kilogram başına, ton başına veriyoruz. Halbuki bunların verimlilik hesabına göre verilmesi, bir de direkt üreticiye verilmesi sanıyorum bizi daha aktif hale getirecek bu anlamda. İşte rakamlar da ortada. Dünyada tarıma verilen destek miktarlarına baktığınızda tabii ki ciddi teşvikler verilmekte ama hala yetersiz olduğundan dolayı rekabet şansımızı yitiriyoruz bu anlamda.
Şimdi teşvikler olayın bir boyutu. Biz geçtiğimiz hafta gıdanın analizini biraz işledik. Hem iç piyasada hem ihracata yönelik olarak ki orada yine zira ilaç kalıntısından dolayı Avrupa'dan dönen birçok ürünün olduğunu, bunun yıllık olarak tabii ki rakamları var, raporlara dökülüyor. Yine aynı şekilde Rusya krizi öncesinde de işte batı çiçek tripsi denen bir zararlıdan dolayı ürünün kapıdan geri gönderildiğini biliyoruz. Yine içeride sizinle konuşuyorduk Akdeniz meyve sineği hastalığı. Hani buna benzer şeyler de ihracat tarafında bizi olumsuz etkiliyor illaki. Teşvik tarafı bir tarafta. Diğer sıkıntıları Türkiye eğer kendi içerisinde ev ödevlerini iyi yapıp çözerse biz ne kadarlık bir ihracat potansiyelinden bahsediyoruz? Mevcutun kaç katı ya da yüzdesi olarak bakarsak?
Çok önemli bir konu bu. Bazı durumlarda gerçekten etkili olan, bazı durumlarda da politik bir sebep olarak karşımıza getirilen bir takım hastalıklar var. İşte Akdeniz meyve sineği bunlardan bir tanesi.
İşte bizim Amerika'ya siyah incir şu anda ihraç edemememizin önündeki en büyük engel Akdeniz meyve sineği engeli. Kaldı ki biz Uludağ İhracatçılar Birliği olarak bu konuda çok ciddi çalışmalar da yaptık. Amerika'dan yetkilileri de getirdik. İncirde Akdeniz meyve sineğinin olmadığını kendilerine kurmuş olduğumuz tuzakları göstererek ispat da ettik. Ama başka sebeplerden dolayı aşamadığımız noktalar bunlar. Aynı şekilde Rusya'da bir dönem domatesle yaşadığımız sıkıntılar vardı. Bazılarında haklılık payı yok değil. Maalesef belli bölgelerde hala çiftçiyi tam eğitemediğimizden dolayı, verimliliği tam gerçekleştiremediğimizden dolayı ilaç kullanımı hala devam ediyor. Eğer bütün bu sebepleri ortadan kaldırır isek ve biraz önce söylediğimiz işin destekler kısmını da regüle edebilir isek, mevcut çeşitleri biraz daha endüstriyel anlamda ıslah edebilirsek, farklı çeşitlere girebilirsek vesaire vesaire bu tip engelleri ortadan kaldırır isek şu anda çok rahatlıkla söyleyebilirim, 5-6 milyar dolarlık ihracatı çok kısa zamanda yapmamamız işten bile değil. Zaten şu anda biraz önce söylediğim gibi 2 milyar 300 milyon gibi bir ihracatımız var. 2023 hedefleri içerisinde bu rakamın 5 ya da 6 milyar dolar seviyelerinde olması öngörülüyor. Dolayısıyla aslında çok zor rakamlar değil bunları yapmak. Sadece dediğim gibi bu işle ilgili ciddi bir çalışma yapmak lazım.
O ev ödevleri, yapısal reform belki tarımda tek tek yerlerine oturmalı ki taşların bu şekilde bir rakama ulaşalım.
Aynen öyle. Doğru.
Benim bir de tarım dediğim zaman en çok üzerinde durduğum, belki insanlar zaten bizi izleyenler, seyircilerimize biliyorlardır. Markalaşma ve katma değer. <clears throat> Çünkü biz üretim tarafına çok odaklanmışız. Sonrasını çok hesaplamıyoruz. Hatta üretim noktasında bile sıkıntılarımız var. Şimdi biz katma değerli üretim, katma değerli ihracat tarafında ne durumdayız? Yani yaş meyve sebze ihraç ediyoruz ama işin çok daha verimli hem üreticiye yansıyacak boyutu hem ihracatçı hem cari açık tarafında bir katma değer konusu var. Orada neredeyiz?
Maalesef burada da bir fasoncu ülkeyiz baktığınız zaman. Üzülerek söylemek gerekirse. Bunun birçok örneği var. İşte zeytinyağında İtalya'daki durumu örnek verebilirim. Dondurulmuş gıdada aynı şekilde Türkiye'nin dökme ambalajlarda Avrupa'ya ihraç edip de küçük pakete girerek ciddi fiyatlara satılan ürünlerden bahsedebilirim. Organik gıdadan bahsedebilirim. Tarımsal ürünlerin katma değerli halde pazara sunulması aslında başka bir sektörün konusu. O da meyve sebze mamullerinin konusu. Aynı şekilde bizim Uludağ İhracatçılar Birliği'nde yaş meyve sebze olduğu gibi meyve sebze mamulleri de birliğimizde var. Aslında Türkiye'nin önündeki en önemli sektörlerden bir tanesi bu. Bu sektörün şu anki ihracatın 1,4 milyar dolar seviyelerinde yıllık. Katma değerli ürün dediğimiz zaman tarımda neden bahsedebiliriz? Dondurulmuş gıdadan bahsedebiliriz. Kurutulmuş gıdadan, konserve teknolojisinden, domates salçasından, meyve suyundan bu tip ürünler aslında tarım ürünlerinin sanayi ile arasındaki geçiş köprüsü baktığınızda meyve sebze mamulleri.
Bu anlamda yine Bursa çok avantajlı bir şehir. %60-70 dondurulmuş gıdanın yer aldığı bir şehirden bahsediyoruz. Yine aynı şekilde orada da bazı ürünlerde ihracat şansımız var ve gün geçtikçe de bu ürünlerin bazıları maalesef kaybediyoruz pazarı. Bir dönem biz Türkiye olarak 30-40 bin ton dondurulmuş kırmızı biber ya da işte dondurulmuş biber ihracatı yapardık. Bir dönem sonra bunu Makedonya gibi ülkelere kaptırdık.
Nerede yanlış yaptık? Niye biz bu pazarı kaptırdık? Tam tersine büyütmek varken ya da o rakamı arttırmak varken ne oldu da biz o pazardan bir nevi atıldık?
Bunun tabii tek bir sebebi yok. Birkaç tane sebebi var. Bunlardan bir tanesi bizim iç piyasamız çok büyüdü. İç piyasa çok büyük olduğu için, hacim çok büyük olduğu için maalesef bu sefer dışarıdaki rekabet şansımızı yitiriyoruz. Aynı şekilde kurlar da enflasyona orantılı olarak artmadığı için ben geçenlerde bir yazı okudum.